Uyuyacak mı artık? Nasıl uyuyacaksın? Tamam.
Hadi şuraya yat.
Ben mi? Sonra yatayım.
Hadi şuraya yat.
Sonra yatayım.
Hep de yat.
Sen önce sen yat.
Hadi yat. Yat, yat.
Yat yat.
Yat, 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 yat.
Öyle mi?
Ya.
Nasıl uyuyacaksın?
Uyuyacağım. Uyan.
Tamam.
Uyan, uykum kalkın derken iyi kalkar.
Tamam.
Ne edeceksin eğer kalkınca?
Ne yapacaksın? Eğer kalkınca ne yapacaksın?
İnekleri.
Öyle mi?
Sağacak mı?
Hayırlara bak.
Hmm.
Hayfa bakalım. Arasa benim bu kadar bir yana gitmezdi, nerede gideyim?
Ha?
Nereden bulacak beni burada?
Bulur o.
Hem de bulursa döver.
Fatma'ya gitmiştir der. Fatma'ya gitmiştir der.
Döver derim, ne olacak?
Ben dövdüm ben.
Döver.
Dövdüm ben de.
Öyle.
Anne, anne.
Ne olacak?
Anne, yatınca nasıl uyuyacaksın? Göster bir. Nasıl uyuyacaksın yatınca?
Hadi ya.
Hadi nasıl uyuyacaksın göreyim bir. Tamam. Haydi. İyi geceler sana.
Hadi ya.
Öpüyorum. İyi geceler.